Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Outlast'ın 4. bölümündeyiz. Kulaklığı takalım. Kulaklık önemlidir. Artık öbür kulaklığı takmayacağım. Öncelikle şöyle bir şey var. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Acaba bunlardan hangisini beğendiniz, yorumlara yazın. Evet, o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, en son o deli doktorun orada kaldıydık. Bizim parmaklarımızı kestiydi. Altıma yapacağım yani. O zaman haydi. Da yakınlaş. Evet, burada deli doktorumuz geliyordu.
I'm not a patient.
Nereye saklansam? Tam şuradan geliyor. Evet arkadaşlar. Onun gelmesini bekleyelim.
Got the gene and he's still alive. Still the Wernicke's nightmares. He worked too well.
Ne diyor acaba bu gerizekalı arkadaşlar?
You can't control this.
No worries. No worries.
Nobody. Nobody can find you.
<laughs> Ne diyorsa arkadaşlar bize küfür ediyor kesin.
He'll kill you. He's coming now.
Aha, açtı bir kapıyı.
Trager! Trager!
Trager. Yes, sen. Görmedi la. Gerizekalı. Şuraya tırmanalım. Evet arkadaşlar, adam bizi görmedi. Evet, ben burayı hatırlıyorum. Oynadım çünkü eskiden. Şimdi ben o adama fake atacağım. O bu tarafa gidince hemen koşacağız. Ağzına sıçtım. Dostum. Ben de senin dostundum be ya. Sen daha koşmayı bilmiyorsun. Git sirkte koşmayı öğren. Hemen arkadaşlar şurayı itelim. Ben senin ananı bacını var ya, yapacağım bir gün. Evet arkadaşlar, şimdi bu videoyu kesmek zorunda kalacağım bazı yerleri. Hemen bakın buraya geçeceğim lan. Geçeceğim. La seste herhalde patlama oluyor.
Let's teach you the 7 habits of highly.
Bakın tam burada. Biz de o gidip o kapıyı açacağız. Ve geliyor. Anasını öleceğiz. Abicim gidebilir misiniz? Git hadi git. Git hadi git. Bak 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 bakıyor. Buraya bakmasa. Aha, buraya doğru geliyor. Tövbe estağfurullah şu.
Hey, nobody likes a quitter.
Ha, gidiyor. Nereye, ne tarafa doğru?
Hemen o kapıya doğru yapalım. Hemen kapıyı. Aha vuramadı. Aha oradaki şuradaki yerden arkadaşlar. Hemen hemen koş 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 koş. Ve sonunda. Gerizekalı. Bir saat o oradan gelecek de biz göreceğiz. Bir saat gelir anasını. Hemen. Bu asan bir ölecekti. Bir yerde asansörde mi ölecekti? Evet arkadaşlar hatırlıyorum. Ama neyse söylemeyeceğim hiçbir şey. Aha. Aha. Aa bak fake atacağım bak ona. Bak. Ay. Abi yanlış yer. Çok yanlış yer. Bayağı bir yanlış yer. La ben burayı açmadım mı ya? Başka yol, başka yol, başka yol. Evet arkadaşlar ben orayı açmamışım. Salak gibi öleceğim. Fake attım. Abi ben orayı nasıl açmam? Hop. Öldük, öldük. Ben orayı açmamışım ya la salak gibi. Öldük. Evet arkadaşlar önce orayı açalım ondan sonra gidelim. Aynen orayı önce açalım. Durun neredeydi o yer? Orayı açalım. Evet arkadaşlar orayı açayım ben. Hemen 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 hemen. Efendim Arda kapat kapıyı oğlum kapat. Hayır Arda kapat oğlum video çekiyorum hadi.
Nasıl video çekiyorsun ya?
Oğlum lan çekiyorum ya videodayım oğlum gitsene. Git lan. Gerizekalı bu da ya. Git oğlum git. Aa evet evet burada ölüyordu adam. La bu da geliyor ya sürekli odama. Hadi öldür öldür öldür.
Oo, katil çıktık. Arkadaşlar bu ne ya? Ama hak etti. Parmaklarımızı kesti. İşkence yaptın yetmedi mi? Aşağı mı gidiyoruz? Aynen aynen. İşkence yapmaz olsaydın o zaman. Yani yapmasaydım ben de onu yapmayacaktım. Aha biri var.
Thank God you survived.
Aha. Tanrı'ya şükürler olsun kurtulmuşsun.
I feared that secular maniac would carve you up like the others.
O manyağın seni de diğerleri gibi doğrayacağını sanmıştım. Benimle dışarıda buluş. Şimdi biraz daha yakınız.
We're close now.
Ha, tamam. Peder Martin'i bul. Tövbe estağfurullah. Adamlar yakıp biçmişler ya. Görüyor musun şunların yaptıklarını? Evet biz gidiyoruz o zaman. Aa bir yer var. Demek ki kan izleri buraya gösterdi.
I had to burn it.
Hepsini yakmalıydım.
All of it.
Hepsini Murkoff bizden çok şey aldı.
Murkoff took so much from us.
Niye yakıyorsun lan?
Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics. So let it burn.
Evet arkadaşlar neyse gidelim biz.
Burn the whole goddamn thing down.
Yangını söndüreceğiz demek ki.
Get out.
Bay bay. Pardon yanlış yerden gittik. Şuradan gideceğiz. Aynen gidelim. Koşamıyoruz da. Heh. Şu kapıdan değil mi? Evet. Bay bay. Anana lan kapıyı kapatma bari. Aa burayı hatırladım la, burada ayı geliyordu değil mi? Büyük geliyordu aynen. Chris Walker. Ya yine mi oku ya? La? Kameramın ışığı gidiyor. Of, kameramın ışığı gidiyor. Aynen arkadaşlar kameramın ışığı gidiyor. Ya ben şu kameramın ışığı, lambayı yakayım. Duruyor. Kameramın ışığını yaktım. Hemen odanın ışığını açtım. O zaman devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şu ne lan? Ha iki vana açacağız anladım. Arda yapma. Yine mi bu ya? Bıktı bundan.
Kaç! Evet evet, burada bir tane vana vardı. Ne oldu la? Geçemiyor mu? Evet, orada baga girdi. Biz kaçak yine de. Birileri çok kirli değil mi? Şunu açtık. Bir tane de şey de vardı. Nerede? Bir böyle bir yerdeydi. Neredeydi o vana? Onu da hemen açalım. Evet arkadaşlar, burayı hatırladım. İki vana açacağız. Gitmiş bizimki. O ne lan? Allah Allah ya. Anız. Hemen. Aha bak, burada da bir tane vana vardı. Hemen hemen hızlıca açalım arkadaşlar. Hemen dolaba gir. Anasını öleceğiz. Bak gelecek. Kesin gelecek. Ananız ananı amına yapayım. Tövbe. Bak günah soktun beni Chris. Ay yanlış yoldan, yanlış yoldan. Dur hemen o aralıktan hemen geçelim. Hemen bunu çalıştırmayalım. Hemen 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 hemen. Ödüm patladı. Dur gitsin o biraz. Dur dur dur. Bekleyelim bekleyelim. O gitsin, o gitsin. Gitsin. Nereye gidiyorsa gitsin. Git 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 git. Hadi bekliyoruz Chris. O zaman o gitsin. Biz de şöyle dolaşak. Evet bakın vücudum. Benim vücudum. Yok, çok yakışıklıyım. <coughs> Ay nefesim kesildi. Gitsin o, birazcık daha gitsin. Birazcık daha gitsin. Bu arada bakın şöyle. Ne yapıyorum ya ben? Gece çekiyorum. Altıma yapayım diye. Sabah da olmuyor ya. Kaç! Evet arkadaşlar, burayı da yaptık. Ve bu işi de işte tamamlandı. Görev tamamlandı arkadaşlar. Nerede la bizimki? Burayı. Hadi nerede? Anasını yaptım. Ne ödümü koparıyor? Kamera oynadı herhalde.
Adam bizi ta nereden başlattı? Ödüm patladı ya. Oy. Ya o nereden çıktı öyle ya? Efso korktum ya. Ayağıyla eziyor bir de ya. Aha. Çıkış. Kaydetti. Bir saniye arkadaşlar. Diğer videoya bakayım. Ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Evet arkadaşlar, bence bir videomuzun daha sonuna gelelim. Orada zaten en son korktum. Daha da fazla çekmeyeceğim. 5. bölümünün gelmesini hemen istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. O zaman sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. <laughs> Bay bay. Bir daha ben böyle oynamayacağım. 5. bölüm gelecek. Buran nere lan?